Herkese selam arkadaşlar. Bugün dışarı çıktık, alışveriş. Jenny'e bir araba alacağız. Pazarlığını yaptık Türk usulü. Hemen bir yemek molası verdik. Yemek işimizi bir halledelim arkadaşlar. Yeni araçta şu Audi A1 kartla <laughs> ödemesini yapalım. Evet, araba işi tamam arkadaşlar. Dolduralım depoyu bakalım. 57-65'e doluyor. İşte bu Yunanların yoğurdu, o bayağı, halbuki bizim yoğurdumuz daha güzel ama Yunan yoğurdu bayağı ünlü maalesef arkadaşlar.
Ya beyefendi, bunu sadece bütün yemeklerin hepsi Türk yemeği ya.
Keyifli video olmuştur umarım. Allah'a emanet olun. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan sevgiler. Bugün bayramın birinci günü. Herkesin Kurban Bayramı. Bu video yayınlandığında çoktan geçmiş olacak tabii ki. Ama ben yine de hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle beraber güzel bir bayram diliyorum. Kurban eti de güzel olur ha. Kavurma da güzel olur. Gerçekten şu an giderdi yani. Bu ara bir de bir yalandan bir büyüme dönemi yapıyorum. Yeni başladım. Çok uzun aradan sonra yavaş yavaş bir şeyler yapıyoruz. Bugün dışarı çıktık. Benim bazı şeylere ihtiyacım var. Alışveriş bildiğiniz her gün. Dondurulmuş meyve, tavuk veya hindi. Tavuk çok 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 nadir tavuk tüketiyorum. Yıllardır hindi yiyorum neredeyse. Muhtemelen hindi göğsü alırım. Hindi de pahalı ha burada. Yani tavuğa göre pahalı. Turkey is much expensive, you know. Yani kimse yemediği için bir de kimse sevmiyor herhalde hindiyi. Sağ ol, Allah razı olsun ya. Söylemediğini bırakmadı Cenab'ın. Bir hindi dedik. Yani hindinin anasını avradını yani Christmas'ta bile yemiyorlar ya hindiyi, öyle söyleyeyim size yani. Her neyse, onu alacağız. Birkaç bir şeye ihtiyacımız var. Onları alacağız. Bir de bugün alışveriş listemizde araba alacağız. <laughs> Shopping list. Evet. Jenny'nin kaç model? Which year is this car? This one.
Oh, this one, 11.
2011 Skoda Fabia model arabasını yalvara yakara değiştireceğiz yani. Kesinlikle değiştirmek istemiyor ya. Şaka gibi yani. Ben burada henüz çok araç kullanamıyorum. Yani Jenny'nin burada araç, you insurance yourself here.
You insure the person, not the car.
Yani arabayı sigortalatıyorsun ya Türkiye'de. Burada kişiyi sigortalatıyorsun. Yani bu arabayı, bu plakadaki arabayı Jenny sigortalatıyor ya kendi adına. Başkası kullanamaz. Yani sigortası olmayan kişi kullanırsa o şey oluyor yani, ceza, kullanamıyor.
You can get an insurance where you can Any car. Do you get what I mean? Like, Paul had it before and he could drive his car.
He, bir de Bir de farklı bir sigorta da varmış. Orada işte her arabayı kullanabiliyormuşsun. Muhtemelen o daha pahalıdır vesaire. Her neyse ben Jenny benim ismimi kendi arabasına yazdırdı. Ben onun arabasını kullanabiliyorum. Yani benim kendi arabam yok burada doğal olarak. Bugün Jenny'e bir araba alacağız. Geçtiğimiz günlerde gittim. Pazarlığını yaptım. Türk usulü. Ondan sonra Jenny'e kalsa hiç pazarlık mazarlık yok. Ondan sonra şimdi bugün teslim edecekler. Hem araba piyasasını da birazcık sizin için yardım nedir? Bak bu da araba satışları falan çok enteresan. Satış yapmak çok kolay burada. Bunlarla alakalı da birkaç bir şey çekmeye çalışacağım sizin için.
Yeah, but here, cars are easy to buy here, but in Turkey, homes are easy to buy. They're not easy to buy here.
He, burada araba, Türkiye'de de ev almak kolaymış.
For example, you know how you've like when
Öyle diyor Jenny.
if we buy a home, it takes months here to buy homes, and
Burada arabayı, burada evi üzerine almak aylar sürüyor diyor. Ama araba yani notere bile gitmiyorsun. Birazdan o bölümü de çekmeye çalışacağım.
you just have to sign, change the forms.
Şimdi hemen bir gideyim, bir öncesinde yemek yemem lazım arkadaşlar. Açım. Yemeklerimi hazırladım, yanıma aldım. Gidelim yemeğimizi yiyelim. Kameranın da şarjı az. Umarım yeterli olur. Birazdan görüşürüz. Hemen bir yemek molası verdik. Yemek işimizi bir halledelim arkadaşlar. Sonrasında markette arabaydı. O işlere geçiş yapacağız birazdan. Burada 220 gram hindi kıyma, 300 gram patates, şunlar 100 gram ananas, tuz, acı sos, bir de kırmızı biber var. Yanında bir tane şekersiz Monster. Öğünü hemen gömüyoruz. Yemeğimizi yedik. Saat 3'te gelin alın demişler. Herhalde yıkamacı Müslümanmış. Bugün de bayram olduğu için sabahtan yokmuş adam. Ondan dolayı 3'te gelin dediler. Saatte 3'e 20 var. Yemeğimizi yedik. Şimdi alışveriş. Ha? Yeah. Hava fena değil bugün. Dedim vakit varken biraz Leyla'nın bench'i, bankının olduğu bir yer var, deniz kenarı. Orada dedim az yürüyüş yapalım. Öyle. Bu arabadan da kurtulmamız iyi olacak çünkü son zamanlarda bayağı bir sıkıntı yaratmaya başlamıştı. Ama yakıtı falan çok iyi ha. Gerçekten arabanın yakıtı çok iyi. Lastiği iniyor durduk yere. Değil mi? Tire. Yani lastiği iniyor ama kullanmadığın zaman. Geçen sabah bir salona gidecektim, bir baktım lastik yok. Valla aslında araba fiyatları falan Türkiye'ye göre bayağı iyi burada, öyle söyleyebilirim size. Yani Türkiye'deki 2,5 milyon TL değerindeki aracın fiyatı burada 20 bin pound falan. O da ne ediyor? İşte 1 milyon 100 falan ediyor herhalde, yanlış bilmiyorsam. Yani bayağı araç fiyatları Türkiye'ye bakacak olursak yarı yarıyanın da altında diyebilirim yani. Bayağı fark var. O yüzden avantajlı bayağı. Burada tabii ki o sigortasıydı falanıydı filanıydı ama Türkiye'de de abi kasko falan inanılmaz ya. Yani Türkiye'de çok ciddi paralar ödeniyor artık araba işlerine. Geldik birazcık burada bir yürüyüş yapalım. Sonrasında Gidelim o işi halledelim. Oradan markete gidelim. Hava bayağı güzel. Burası böyle. Bugün burada bisiklet yarışı olacakmış da ondan dolayı çimleri kesmiş belediye falan, bayağı güzel bir şekilde bakım yapmışlar. Bu da Leyla için yaptırmış olduğumuz bank, hemen denizin kenarında. Şöyle gel. Geçen gün burada Luka'yla denize girdik. Yani su o kadar gelmiş ki buraya. Yani şöyle söyleyebilirim. Geçen biz denize girdiğimizde herhalde bir 50 metre falan gerideydi su. Bugün deniz dingin, çok dalga yok. Normalde bayağı dalgalı oluyor burası. Dediğim gibi güzel bir hava var. Sabah bayağı yağmurluydu. Enteresan ya. Buranın hava olayına alıştım yani. Jenny hemen belediye işçilerinin <laughs> yapamadığı işleri şuraya hemen bir otları temizledi. Burada insanlar böyle normalde bayağı yoğun oluyor. Özellikle hafta sonları. İşte böyle köpeğiyle, bisikletiyle yürüyüş yapanlar. Sabahları bayağı yoğun. Hava iyiyken şey çok acayip yoğun oluyor sahil. Şuralarda yağmur yağıyor. Yani görünebiliyor yani, öyle söyleyeyim. Biraz önce güneş vardı. Şöyle göstereyim. Şurası bulutlar, yani ne kadar karanlık görebiliyorsunuz. Şurası da bayağı. Orada bayağı güneş var. İngiltere böyle bir yer arkadaşlar. Harbiden hava olayı biraz enteresan. Sabah inanılmaz bir yağmur vardı. Biraz önce sıcaktı. Muhtemelen biraz sonra yine güzel bir yağmur yağacak diye tahmin ediyorum. Ama seviyorum ben bu havaları. Yemin ediyorum size videoyu, bir önceki videoyu çekeli 30 saniye falan oldu. Şu an yağmur yağmaya başladı. Şöyle göstereyim. Gösteremedim, telefonun ekranını göstereceğim size. Bayağı da hızlanmaya başladı. Gidelim işimize bakalım ıslanmadan. Birazdan bence ciddi yağmur yağacak hem de yani, öyle söyleyeyim. Çünkü şurası acayip karanlık görünüyor. Rüzgar da çıktı. Kaçış başladı. Gidelim şu araba işini halledelim. Evet, şeye geldik. Ne denir? Galeri mi denir burada? Burası servis gibi bir yer aynı zamanda ama. Ha, yok ya, sadece araç satış yapıyorlar şöyle. Küçük bir yer ya bizim oturduğumuz yerde. Bayağı böyle mütevazi araçların olduğu şehrin ortasında küçük bir galeri. İkinci el araç satıyorlar. Eski araç buydu. Jenny'nin aracı. Onu ne kadara saydırdığımızı söyleyeceğim. Yeni araçta şu Audi A1 bu. Güzel bir şey. Ben ilk arabaya bakmaya geldiğimde arabanın şurasında bir böyle bir pas gibi bir şey vardı. Ben onu söyledim o gün. Onu yaptırdılar. Yağ bakım servis yapmışlar.
Dizel 2015 model. Bu arabanın fiyatı normalde 5990 pound dediler. Aracın da içinde göstereyim size. Bayağı güzel ya, temiz. Navigasyonuydu, onuydu, bunuydu. Her bir şeyi var. Hatta diğer taraftan göstereyim. Jenny illa küçük araba istiyor. Yine şansına kırmızı oldu araba. Önceki arabası da kırmızıydı. Okay, I come in. Güzel, temiz, güle güle binsin. Şimdi girip kartla <laughs> ödemesini yapalım. Evet, araba işi tamam arkadaşlar. Şöyleydi, 5990 pound istediler arabaya, bu arabaya. Bizim arabaya da ne dedi ya bizim arabaya? Çok acayip bir para söyledi. What he told for first our car? How much he told?
400.
No, 400. Ya bizim arabaya şey dedi.
Then it goes.
400 pound dedi. Ondan sonra çok yüksek kilometresi var falan dedi aracın.
Because it has really high mileage on it.
Ondan sonra onun kilometresi 198 bin mil falandı. Ne ediyorsa artık. Bu 96 bin milde. Her neyse, ondan sonra dedim biraz daha indir falan filan derken 5100 pound'a pazarlığımızı hallettik. Zannedersem pazartesi günüydü. 100 pound'u kaporasını verdim. Dedim arabanın şuralarını, şuralarını, şuralarını yaptırın. Yağını, bakımını onu halledin. Cuma günü dedim alalım. Aldık. Zaten dediğim gibi benim değil, Jenny'nin aracı. Ama güzel araba. Güzel, temiz yani. Manuel. Jenny illaki manuel istiyor. O otomatik hiç kullanmamış hayatında.
Right. What did your friend say?
Tabii. Ama manuel zaten daha sağlıklı. Ben de biliyorum bunu. Özellikle bu araçların otomatik şanzımanları bayağı sıkıntı olabiliyor. Anlayan arkadaşlar bilir. Hani ben de bilen birkaç kişiye sordum. Manueli çok dedi sağlıklı arabanın. Manuelini illaki istiyordu. Ben olsam hayatta almam. Ama yine de onun arabası ne de olsa ona öyle aldık yani. Sonuç itibariyle arabanın fiyatı arkadaşlar 200, yani bana herhalde 280 bin TL'ye falan mal oldu. Türkiye'deki aracın, bu aracın Türkiye'deki fiyatı da yanlış bilmiyorsam 1 milyon, 1 milyon 100 aralığında falan. Herhalde o aralarda, bilmiyorum. En kötü 900 falandır. Geçen bir baktım öyle gördüm. Bu şekilde güzel ama ya dediğim gibi <laughs> temiz araç. Yol bilgisayarıydı, onuydu, bunuydu. Her şey var. Şöyle bir tavan yokmuş, onu görmemiştim. Düz vites. Şöyle. Güzel güzel. Bir de bakalım şimdi deposu tam olarak ne kadara doluyor. Deposunu da dolduralım. Daha da karışmam ben. Daha ne yapayım? This is my last job. Okay. Full. Then all yours. Bunun deposu hangi tarafta?
Should we put this side?
Ha, sağda.
No, we got the handle,
Okay. Bu arada evet. Şu depoyu gösteren gösterge sağda olursa
Unless there's an arrow, understand?
So the handle's there, look. So that means it's on this side.
He.
But if there's an arrow, then it'll be on the other side.
He. Şu şey, bu petrol şeyi var ya, işareti turuncu olan. O sağda ya pompası. O zaman diyor sağda olur diyor. Jenny'nin arabayla alakalı bildiği tek şey bu. Sürekli bunu söyler durur zaten. Bir de bir dolduralım depoyu bakalım. Bakalım kaça dolacak sence Can? Come this side. 70-80 pound. Şimdiden 40-45 oldu. Oğlum o kadar büyük deposu var mıdır lan bunun? 70-80 pound alacak. I think is 60. Dur, ağzına kadar dolduracağım. Wait second Jen. Ya bize yıllardır şey yapmayı öğretiyor. Ağzına kadar doldu arkadaşlar. Ne kadar? 57.65. Boş depo 57.65'e doluyor. Ne aldık? Bir tane ananas aldım. Bir tane kuşkonmaz alayım. Kuşkonmazın fiyatı ne kadar ne kadar göremiyorum. Ya 1.99. 1.99 kuşkonmaz yani ne kadar ediyor ya? 1 pound 50, 100 lira, 110 lira falan. Herhalde Türkiye'de bilmiyorum. Emin değilim. Eskiden bayağı pahalıydı. Ne alacaktık biz? Dondurulmuş meyve alacağız. Neredeydi hindimiz? Where's Turkey again? Ah, here.
Goes up there as well, look.
4 pound. 375 gram 4 pound. Hindimizi aldık. Hindinin 2.50 500 gram hindi kıyma bu.
No, that's not Hindi.
Ha, burada burada.
Yeah.
%2 ama işte burada bir işte iyiliği şu oluyor. Zaten hindi ne kadar yağ olacak da işte üzerindeki yağı işte %5 yağlı falan filan diye her bir şeyi belirtiyorlar. Tavuk kanadı o. O değil de mesela şöyle büyük tavuk göğüs satılıyor. How much this one, John?
A big pack.
Yeah, big pack.
12.29.
12.29 2 kilo. 2 kilo tavuk göğsü 12.29. Bence güzel. Şurası baya böyle işte baya şekersiz proteinli yoğurtlar. İşte bu Yunanların yoğurdu. O baya yurt dışındaki arkadaşlar bilir. Halbuki bizim yoğurdumuz daha güzel ama Yunan yoğurdu bayağı ünlü maalesef arkadaşlar. Balık reyonu, somon. 240 gram somon 3.50 indirimdeymiş. Oh, which one is the...
One underneath.
Oh, is it buymuş herhalde. This one look better. Okay. Şurada şu balık bayağı güzel. Cod. Çok yağsız bir balık. Bu marketin en sevdiğim yanı yani Fırını. Fırın reyonu harbiden. Ya bunlar falan değil de işte kruvasanlar bayağı bitmiş. Sabah gelseniz burası inanılmaz oluyor. Ekmekli falan filan çeşitli, bayağı güzel. İşte ekşi maya ekmekler, sandviç ekmekleri falan filan. Biz ne alacaktık? Biz dondurulmuş meyve alacağız. Dondurulmuş reyon. Hemen göstereceğim onu da size.
Oh yeah, get to nice Oliver, yeah. Yeah, all right then.
Same. Ne kadar bunun bir paketi? How much this one, Can? 199. Şurada da bir tane pineapple falan var. Onu geç, gerek yok. Bir tane de şundan aldık mı? Tamamız. Evet arkadaşlar, bugün de böyle farklı bir video oldu. Araba alma işi burada böyle markete gidip bir şey alışveriş yapar gibi kolay gerçekleşiyor. Ben de tecrübe etmiş oldum. Durumlar bundan ibaret. Bugün off gün, antrenman yok. Biraz Luka ile vakit geçireceğiz. Evin karşısında park var. Onu oraya götürürüm olmadı. Flex, Gizmo. Onlar da kapının önünde bekliyor eşek spa. Flex! Flexi! Come, come on, come on. Luka, nasılsın? İyi misin? Flexi. Birazdan bir park yaparız biz Luka'yla. Flexi. Spa ya, çıkmıyor evden ha. Eşşoğlu eşek. Gel buraya. Flex. Come on. Gizmo da arkasında. Gizmo yaşlandı. Gelsene oğlum. Ha? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Böyle kısa bir keyifli video olmuştur umarım. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun.